Yarışmanın en heyecanlı yerleri genelde yarışın koptuğu yerler değildir. Yarışın koptuğu yerler, hani çok ufak da olsa bir tribünümüz vardır yarışlarda. Dünya şampiyonası daha büyüktür. Yarışın her zaman en heyecanlı, en ne olduğunun önemli değil. A final, B final, C final, her zaman kafa kafaya giden yarışlar, foto finişle biten yarışlar inanılmazdır. Ve bu heyecanı çok arttırır. Ve biz de o anlarda düşündüğümüz tek şey, niye hala buradayız? Yani bir rakibinle kafa kafaya gidiyorsan ve onu geçmeye çalışıp hala arayı koparamıyorsan biz orada zaten maksimalimizi uyguluyoruzdur. O da aynı şekilde. Ve oradaki iç dünyamız, bu spora nereden başladım? Nasıl bitecek bu? Daha çok var. Eyvah ne yapacağız? Yani hep bunlar oluyor. Ama yani bunları diyor olmamız teslim oluyor anlamına yine gelmiyor. Çünkü o anda o kadar zorlanıyorsunuz ki yani limitlerinizdesiniz. Yani her zaman bizde yarışmada, yani bunu hangi kürekçiye sorsanız aynı cevabı alırsınız. Böyle bir kan tadı geliyor, bir kan kokusu geliyor ağzımızdan. O işte biz kendimizi zorluyoruz.